Evet arkadaşlar, yepyeni bir yayın ile karşınızdayım.
Ben bugün
Evet arkadaşlar, bugün sizinle tek e, şey yapacağız. Ne diyecektim ben unuttum ya. İşte P U B G versus atacağız. Bir saniye arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar, geldim. Bu arada arkadaşlar short attım. Ee, <coughs> arkadaşlar short attım gelen olur diye. Aa evet lan. İsa hoş geldin. İsa bak. Aga be. İsa ekrana çift tıkla like at. Ekrana çift tıkla. Ne yapıyorduk lan? İsa like at diyor. İsa bak. Ekrana çift tıkla, ay, tıkla ve like at. O İsa tamam. Neyi tamam mı? Ha tamam. Alperen hoş geldin. Sen de ekrana çift tıkla. Like at. Ee, bu arada aga, abi şu fark etmiyor ki. Aynı iki bin yirmi beşte aynı. iki bin yirmi altı da aynı olacak yani. Şöyle girelim.
Ha Yasin pardon. Yasin tamam gel atalım. Kusura bakma sesi kapattıydım da. Tamam gel ve satak. <coughs> Bakayım oda kartı var mıydı bende? Bir saniye oda kartı var mıydı? İse ay pardon Yasin yayında mısın? Yayındaysan Yasin. Al oda kartım yok ya. Yasin senin oda kartın var mı? <coughs> Madem Bayo. Tamam o, oda kartın varsa okuyayım. Tamam bekle işte kaçacağım bu hesabın korkusunu al. O ya şu an bakamam ya. Vallahi hemen yazıp yazıp duramam. <clears throat> Bakalım. Bir dakika senin ismin neydi? Has. Adım sessiz. Tamam. Yeni gelenler hoş geldiniz. Tamam çocuğa bir istek atayım. Bir saniye beyler. Ha sen misin kral? Tamam. Bir saniye beyler bekleyin. Türk. Türk. Bir saniye şu çocukla. Arkadaşlar herkes de satacağım ama sırayla. Oğlum nerede hata yaptım bu çocuğun ismini? Ha dur lan dur dur tamam tamam şurada. Şu oymuş pardon. Tamam bu olmalı. Oo elli dört seviye. Oğlum benim diğer hesap daha iyiydi de bu hesap, diğer hesap banlayınca buna geçtim. Ha dur dur sen ekleyeyim. Hasan ne hadi? Ha dur dur tamam. Ee, I D'ni yazsan olmuyor mu? Neyse tamam atarım, dur bekle. Arkadaşlar herkese ekliyorum, sırayla atacağız ilk bir. Ee, ses kral kral sana atacağım bir saniye. Ay dur lan. İnşallah çıkar. Bir dakika oğlum niye çıkmadı?
Kral I D'ni at olmazsa. Tamam tamam sen gir. Ee, çıkmış olmaz. Ekle, ha dur şunu da ekleyeyim. E, bir dakika. M dört as. M dört as. Bir dakika, M dört as yirmi üç on üç V. V büyük değil mi lan? Bir dakika. Nerede? As. M dört as yirmi üç on. Ha tamam. Bir dakika yirmi üç. Ha dur lan, ben de diyorum nerede hata yaptım. Pardon, şuraya iki tane şeymişim. Çıkması lazım bu sefer. Oğlum niye çıkmıyor bu ya? Kral I D'niz. Tamam işte düzelttim, yine çıkmıyor. Korkusuz şu an olmaz. Hasan sen neydi ismi, bir dakika Hasan'ın? Ha sessiz. Ha, tamam kral bir dakika sana atalım. Üç seviye misin? Neyse bir şey olmaz ya. Seviye önemsiz, oyun, ay oyunculuk önemli. Ok. Allah'ım ya. Ne kanka senin ismin Hasan? Hmm. Bir daha söyle ismini. Neyse boş ver ya bu. Kral dur bir dakika istek. Bir saniye babi. Ee, olmazsa I D bu tamam. Bir dakika I D'den atalım çünkü. elli bir yirmi dokuz bir saniye. elli bir. Çünkü çıkmıyor I D'de ay, isimden. üç yüz elli otuz dört elli otuz dört üç yüz elli otuz dört on bir. Arkadaşlar burada ya, e, abone olmayan varsa abone olabilir. Oo yetmiş iki seviye güzel. Ama e, seviye değil, oyunculuk önemli de oğlum. Sen bu <laughs> olmayabilirsin. Oğlum bu hesap ne lan? Hasan sen e, ismin çıkmamıştı. Hasan sen olmazsa I D'ni at. Nerede çocuk? Şu çocuğa söyleyek odayı kursun.
Attım ya Mert. Aa dur lan. Dur lan, ben direkt bastım üstüne herhalde. Pardon dur. Allah'ım ya. Ha Rüzgar pardon. elli bir yirmi dokuz elli bir yirmi dokuz elli bir, üç yüz elli otuz dört. Tam gönderdim kral sana. Bir dakika istek atsana, attım. Ha dur attım attım şimdi. Ha, e, ta, Rüzgar şey neydi lan, ne diyecektim ben sana? Ha, I D'ni at olmazsa. Şu çocuk odayı kursun, ondan sonra sırayla atalım. Sesimi bir dakika çocuğu açıyorum. Sizi tekrar geleceğim. Kanka. Ark Tamam Mert. Bu arada arkadaşlar çocuk tam e, şey dedim. M dört V S olacak, onu şey yap dedim. Ne diye bir şey daha dedim. Ha odayı o kuracak, tamam. Benim oda kartı bitmiş. Oğlum ben bundan ne yapmam gerekiyor? Oğlum şunu bir alamam ki ben gittim. Çalasım var yok. Dur çocuğun isteğini kabul edelim. Tamam. Ee, Eren tam geleceğiz. Herkesle sırayla atıyoruz. Ee, Kore var ya nerede şeref? Hakikaten onu ben de fark ettim ama bir türlü giremedim ya. Eren spam atma, tamam. Oynayacağız. Oğlum bunda niye kuruyor bu çocuk? Allah'ım. Lan hangar niye kurmadın kardeşim sen? Neyse sıkıntı yok ya. Onun, aslında onun için daha avantajlı oluyor. Bir saniye arkadaşlar.
Arkadaşlar kusura bakmayın, e, müsait olmadığım için. Eren e, bir saniye, el bittikten sonra tekrar ya tekrar at I D'ni, ondan sonra tekrar V S atalım. Tamam tamam, çünkü şu an herkesle attığım için sırayla yani. Bu arada Eren yukarıdan video like at, bir de abone ol çünkü yani.